Ana caddenin bir paralelinde Fener Rum Patrikhanesi yer alıyor. 1600'lü yıllardan beri Patrikhane binası burada. Hemen girişte 3 tane kapı var ve arkamdaki kapı orta kapı, yani ana giriş kapısı. Fakat 1821 yılından beri kapalı. Nedenine gelince 1820'li yıllarda Yunanistan'ın Mora Yarımadası'nda isyanlar çıkıyor. Ve isyanlardan patriği, dönemin patriği 5. Gregorius'u sorumlu tutuyorlar. Ve tam bu kapının önünde Patrik asılıyor. O günden beri de bu kapıyı hiçbir zaman açmıyorlar. Şimdi yan kapıdan Patrikhane Kilisesi'nin de olduğu avluya gireceğiz. Patrikhanenin avlusunda patriklik makamı aynı zamanda kütüphane var. Buradaki binalar maalesef 1941'de çıkan bir yangında ciddi şekilde hasar görmüş. Restorasyonları ise ancak 1990'lı yıllarda yapılabilmiş. Hemen arkamda gördüğünüz Patrikhanenin kilisesi. Ayayorgi Kilisesi adını taşıyor ve 1720'li yıllarda yapılmış. Ayayorgi Kapadokya'da doğmuş bir e, aziz ve içeride de ikonaları bulunuyor. Hemen Patrikhanenin kilisesinin üzerinde ise çift başlı Bizans kartalını görüyoruz. Kilisenin girişinde narteks yani bir koridor bölümü bulunuyor. Burada ise Ayayorgi'nin ya da yabancıların St. George dediği Aziz'in bir ikonası var. Roma ve İstanbul'da bulunan Batı ve Doğu kiliseleri 1054 yılında büyük şüphe denilerekten ayrılıyorlar. 1204 yılında ise 4. Haçlı Seferi İstanbul'a gelip şehri tamamen yağmalıyor. Bu yağmalama esnasında önemli azizlerin rölikleri yani kemikleri de Vatikan'a götürülüyor. 2005'te ise bu rölikler iade edildi ve şu anda Fener Rum Patrikhanesi'nin içinde bulunuyorlar. Bunların arasında 3 tane önemli patriğin rölikleri var. Bir tanesi Vasilis, ondan sonra Gregorios ve üçüncüsü de altın ağızlı Yuhanna'ya ait. Arkamdaki konastasis yani altar veya sunak gül ağacından 40 yılda yapılmış hemen geride bulunan kapıdan sadece dini görevliler geçebiliyor. İkonastasis'e baktığınızda Hazreti İsa'nın hayatından alınma sahneler var. Eğer İstanbul'daki Bizans kiliselerinin en parlak dönemlerinde nasıl göründüğünü merak ediyorsanız Patrikhane'yi mutlaka görün. Parıl parıl parlayan altın ikonalar ve diğer dekorasyon öğelerinin mütevazılığı arasındaki tezat dikkatinizi çekecek. Yan taraftaki koridorda ise tabutların içinde üç azize olan Teofeni, Solomoni ve Efimya'nın relikleri bulunuyor. Sen bir yere götüreceğim şimdi seni. Sürprizlerle dolu adeta bağ biçilemez bir yer <laughs> burası. Kim o? Nadia Hanım merhaba. Merhaba. Biz geldik. Tamam. Şöyle geçelim. Merhaba. Merhaba hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> İncan Kahven'in 40 yıl hatırı vardır derler. Şu anda çok güzel bir kilisenin avlusundayız ve çok da özel bir konuğum var. 1994'ten beri ekranlarda Ayşe Tolga İlkokulda okulda başladın değil mi? <laughs> Yaşım çıkacak saffetciğim için <laughs> söyleyeceğim. <laughs> <laughs> 20 senedir yapıyorum evet. Ne kadar güzel ya. Ee, sen iyi yaşam felsefesini adeta ilke edinmiş isimlerden bir tanesisin. Hı hı. Ve eminim ki bu Fener'in dik ve merdivenli sokakları yürüyüşler için çok ideal. İdeal gerçekten. Eski İstanbul sokaklarını arşınlamak çok güzel. Çünkü zaten çevrenize bakarken nasıl yürüdüğünüzü anlamıyorsunuz. O yüzden spor yapmayı sevmeyenler için böyle turlar bence ideal. Hem spor yapıyorsunuz hem de kültür turizmi aslında. Moğolların Meryem'i kilisesi burası ve benim İstanbul hakkında her şey kitabında çok detaylı yazdığım bir yerde Çünkü hikayesi çok enteresan. İstersen gel kahvelerimizi içtikten sonra içeriye girelim. Tamam, çok merak ediyorum. <laughs> Moğolların Meryem'i Kilisesi Bizans döneminden kalıp da hiçbir zaman camiye çevrilmemiş yegane eser. Bunun da ilginç bir hikayesi var. Bak duvarda Fatih'in bir fermanını görüyorsun. Hı hı. Orijinali Fener Rum Patrikhanesinde bulunuyor bu fermanın. Fatih'in biliyorsun İstanbul'un dördüncü tepesinde çok güzel bir cami var. Hı hı. O camiyi yapan aslında Rum asıllı Hristodulos isimli bir mimar. Hı hı. Ve mimarın bir arzu olmuş sultandan. Sultanım demiş bizim cemaatin bu kilisesi kilise olarak kalabilir mi? Ve böylelikle bu ferman verildiği için hiçbir zaman camiye çevrilmemiş. Başka bir hikaye daha var. Az sonra diye anlatacağım onu da sana. <laughs> Ama öncelikle fermanın yukarısında bak ilginç bir fresk görüyoruz. Evet. Orada Aya Nikola var. Yani yabancıların Noel Baba diye bildikleri kişi bu. Aziz bu. Aziz Nikola. Fakat şimdi bakacaksın bizim bildiğimiz Noel Baba'ya hiç benzemediğini <laughs> göreceksin. Hikaye çok enteresan. 1929'da Great Depression dedikleri bu evet. buhran oluyor. Dünya ekonomisi tamamen çöküyor hı hı. ve çok büyük şirketlerden bir tanesi satışlarının çok aşağılara indiğini görüyor. Hı hı. Satışları arttırmak için bir yol arıyorlar ve ne yapıyorlar? Noel Baba Babayı kendi renkleriyle giydiriyorlar ve biliyorsun altına da bir tane kızak koyuyorlar, renk geyikleri jingle bells, jingle bells diye Noel Baba ortalıklarda dolaşan bir figür haline geliyor. Oysa Noel Baba'nın gerçeği bu hı hı. ve bizim topraklarımızda yani Demre'de eski adıyla Mira'da doğmuş. Ama gerçekten yeni yıl zamanı Noel zamanında mutsuz insanlara yardım ettiğini ben biliyorum. Tabii tabii. Doğru değil tabii. mi? Hikaye yardım ediyor, hediye götürüyor geliyor. şeyle beraber. İhtiyaç Mesela diye. üç tane kız var evlenemiyorlar çünkü o dönemde kızların drahoma vermesi lazım. Hı hı. Kızlar evde kalacak. Noel Baba ne yapıyor? Gidiyor onların evinin bacasından içeriye para kesecikleri atıyor. O yüzden de Noel Baba'nın hep hı hı. bacadan geldiğine inanır çocuklar. İlginç. Amerika'nın böyle bir gücü olduğunu zaten Kesinlikle. biliyorduk ama bu kadar büyük bir endüstri olduğunu tahmin etmiyordum açıkçası. Gördüğün gibi imaj her şey baktığında. <laughs> Aynı zamanda gemicilerin azizi biliyor musun? Bilmiyorum. Mesela bir e, böyle fırtınadan sonra sağ salim dönerlerse limana gemilerinin küçük bir modelini yapıp kiliseye hediye ediyorlarmış. O yüzden de buradaki sahnelere dikkat edersen gemileri, yelkenlileri falan da görebileceksin. Evet, Onların şurada. da azizi Hı -hı. olduğu için. Harika. Şimdi istersen gel, bir de Moğolların Meryem'in hikayesini anlatayım sana. Tamam. Şöyle ilerleyelim mi evet. alt doğru? ların Meryem'i diye geçen aslında Maria isimli bir Bizans prensesi. Kadın birazcık diplomatik olaylarda piyon olarak kullanılmış. Çünkü Moğollar hep büyük bir e, engelmiş, büyük bir e, tehditmiş Bizans İmparatorluğu için. Kız yollamışlar. Eee orada olanlardan evet biriyle evlensin diye. tabi o zaman uçak falan yok. Develerin üzerinde yavaş yavaş e, gidiyormuş. Tam varmış Moğolistan'a haber gelmiş ki evleneceği adam yani Hülagü Han ölmüş. E, bu kadar yol gelmiş demişler boşa gitmesin diye kızcağızı Hülagü Han'ın oğlu Han'la evlendirmişler. Bir 15 yıl kalmış fakat koca gene e, ölmüş. Ve bunun üzerine başka bir Moğolla evlendirmeye karar vermişler. Kadıncağız da demiş ki bu kadar yeter, ben memleketime geri döneyim. <laughs> Buraya gelmiş ve 1261 yılında inşa edilen bu kilisede ve manastırında hayatının kalan kısmını tamamlamış. Harika. O yüzden de Moğolların Meryem'i diye Çok ilginç bir ismi var kilisesi. Çok ilginç. İstanbul'da böyle isimli bir kilise olması da ilginçmiş. Aynen öyle. Ee, biz şimdi tam ayin sonrasında geldik seninle kiliseye. Ee, etrafta böyle kesif bir tütsü ben kokusu var. Ben de sana onu soracaktım, ee, burnuna buradan... geldim. Ya. Diye. E lardan gelen kokuyu hmm. e duyuyoruz şu anda. Hmm. Sen aromaterapi konusunda uzman isimlerden birisin. Hmm. Ne kokusu aldın? Buradaki günlük yani günlük ağacı olibanum dediğimiz oil of lebanon aslında tarihteki en şeyi. Çok eski kayıtlarda bile olan aromaterapideki en kutsal yağlardan bir tanesi aslında. Günlük İngilizcesi frankincense. Oil of lebanon gerçekten lübnan yağı hani olarak geçiyor biliyorsun ve bu gerçekten kötü ruhları kovması işte e, insanları çok fazla yükselmeden çok ruh ruhani şeylerde olmadan dünyaya bağlaması, zincirlemesi ve köklemesi için kullandığımız bir yağ. Özellikle e, Hristiyanlıkta ve e, Musevilikte çok fazla ağır. İlginç yani şu anda da bu kokuyu almak çok hoşuma gitti çünkü eğitimlerinde de hep bunu anlatırım işte bu yağ ve çok fazlada kullanılan şey hem tanrı inancını maneviyatı kuvvetlendirir aynı zamanda da matem duygusunda yakınlarınızı çok aniden kaybettiğinizde matemle yüzleşmeyi onu kabullenmeyi ölümü kabullenmeyi kolaylaştıran bir yağdır. Ayşe biliyorsun Hristiyanlıkta ikonografi çok önemli. Çocuklara dini öğretmenin en iyi yolunun resimlerden geçtiğini düşünmüşler. Çünkü o dönemde matbaa yok, e, kitaplar basılamıyor, sadece el yazmaları var. Mesela burada İstanbul'un kurucusunu görüyoruz. Hemen sol tarafta yukarıya baktığında Ayios Konstantinos yazıyor. Yani e, Konstantin. Sağ taraftakinde ise Ayia Eleni diye yazıyor. O da e, Helen diye bildiğimiz Konstantin'in annesi. Kutsal haçla birlikte burada da eğitimlenmişler. Çok güzel.